Herkesin bir hikayesi var elbette. Neşet Ertaş'ın da, ama öyle anlar var ki bazen insan babasıyla bile karşı karşıya gelir öyle hikayelerde. O anlarda babalar babalıklarını yapar, kimi zaman evlatlarını uyarır, kimi zaman da izin verir ki ders alsın. İşte bin dokuz yüz seksen dörtte yitirdiğimiz Büyük Ozan Muharrem Ertaş da öyle yapmış ve yavrum dediği Neşet Ertaş'ı uyarmak zorunda kalmış. Kısacık anlatalım o hikayeyi şimdi. Büyük usta Neşet Ertaş, Leyla Hanım'la Ankara'daki gazinolarda çalıştığı dönemde tanışır. Baba Muharrem Ertaş o günlerde Ankara Radyosu'na bozlak okumaya davet edilir ve bu birlikteliği o anda öğrenir. İlişkiyi tasvip etmez baba Muharrem Ertaş. Neşet'inin Leyla Hanım'la evlenmesine gönlü el vermez. Ancak evladının bu evlilikten caymaya pek de niyeti yoktur. Baba oğul aşıklar bu ilişki üzerine sazlı sözlü atışır. Muharrem Usta'nın Leyla Hanım hakkında söyledikleri gerçekten de çok ağırdır. Neşet Ertaş'ın bu sözlere karşılığı Aslı Bozuk Deme türküsüyle olur. Ve Leyla ile Neşet Ertaş Muharrem Usta'nın kat'i karşı çıkışına rağmen evlenir. Üstelik bu evlilikten çocukları da olur. Ama yıllar güzel başlayan bu ilişkiyi tüketir, nihayetinde çift boşanır. Neşet Ertaş işte o boşanmanın ardından yine türküler çığırır, yine milyonların yüreğini titretir. O baba oğul aşık atışması geliyor şimdi.
Oğlum Neşet Ertaş'a bir şey söylemiştim yavrum, gel sen bu ailedeki alıkana vazgeç, alma demiştim. O da bir defa kapılmış, bir defa kırdı beni, aldı. Alınca da tabii bu başına bu benim söylediklerime göre başına da işte aynısı geldi. Ya acıyı sana her şeyi söyle diyor. Onun üzerine bir şey söylemiştim izninizle. Tabii, seve seve. Elden tutmadım Neşet sözümü, öksüzü koydum yalnızları kuzum oldu.
Rahmetlik de zaten de buna haliyle e, evladının e, yuvasının dağılmasını ister mi? O acıyla da o, o da onu söylemiş.
Küsmedim neşedim kahrettim sana oğlum. Babam bir alimiydi.
Sormadın bana. Olan olmuş yavrum, ne diyeyim sana, oy vay sana. Sen aklını yitirmişsin evladım, evladım.
Ben babama cevap verdiğim şuydu efendim, e, aşkı kimden aldın, sevgiyi kimden? Aslı bozuk deme gel şu insana. Aşkı kimden aldın, sevgiyi kimden? Aslı bozuk deme, gel şu insana. Soracak olursan eğer ki benden, aslı bozuk deme, gel şu insana. Ya dost, ya dost, ya dost, dost. Yazımızı felek yazdı Mevla'dan değil. Senin dediklerin Mevla'dan değil. Her hata suç bende, Leyla'dan değil. Aslı bozuk deme, gel şu insana. Ya dost, ya dost, dost.
Yan yana geçen geceler unutulup giderim. Acılar bir.